Konuşmaları için Orhan Soybal'a teşekkür ederiz. Yine hem Diyarbakır Tabip Odası Başkanlığı'nı da aynı zamanda yapmış olan Batman Milletvekili Necdet İpekyüz'ü davet ediyorum.
Değerli basın mensupları, değerli konuklar, Türkiye'nin birçok yerinden gelen tabip odası yöneticileri ve diğer sivil toplum örgütü yöneticilerinin hepsini saygıyla selamlıyorum. Aslında Türkiye'de mevcut durum, hepimizin soruşturması gerekenler, hepimizin sorgulaması gerekenler maalesef korktukları için, otoriteyi yaygınlaştırdıkları için bizi soruşturuyorlar. Bilim insanı soruşturandır. Bilim insanı araştırandır. Bilim insanı olası risklere karşı koruyandır, önleyendir. Hele bu bilim insanı ismi halk sağlığı olan, sağlık alanında çalışan bir yerde bilimle ilgili bir öğrenci yetiştirip araştırma yapıyorsa önceliği insandan yana olmak, korumak, önlemek. Asıl toplumu paniğe sokanlar korkanlardır, korku yayanlardır. Asıl toplumu paniğe sokanlar otoriteyi her gün arttıranlardır, yasakları getirenlerdir. Asıl toplumu korkuya sokanlar, paniğe sokanlar toplumun her şeyini soruşturanlardır. Bizim her gün yukarıya çıkarttığımız ses, her gün dik çıkarttığımız söylemler onları korkuttukları için baskıyı yaymaktalar. Yaşamdan, sağlıktan yana olan gerek meslek örgütleri, gerek muhalif güçlere yönelik her gün bir çemberi daraltmaya çalışıyorlar. Ama bilsinler ki tarih hem yazılıyor hem yaşanıyor. Kayıhan Pala sadece Bursa'nın değil sevgili arkadaşlar, buradan sesleniyoruz. Tüm Türkiye için, tüm dünya için bilimle uğraşan bir bilim insanı hepimizin yüz akı onurumuzdur. Öteden beri insanların daha iyi yaşaması için, daha sağlıklı olabilmesi için sağlıkta olmazsa olmaz olan koşullarda hep önümüzü kendisi ve halk sağlığı camiası açmıştır. Halk sağlıkçılar şunu söyler: sağlık sadece fiziksel, bedensel, sosyal değil, aynı zamanda siyasal iyilik halidir. Nasıl temiz içme suyuna, beslenmeye, barınmaya bir ihtiyacımız varsa, yoksulluğa karşı bir ihtiyacımız varsa, bilime, üniversitenin özgür olmasına, özelliğine de ihtiyacımız var. Bugün gerek valilik, gerek savcılık, gerek rektörlük Kayıhan Pala hakkında bir soruşturma yürütüyorsa aslında onun şahsında hepimize mesaj vermeye çalışıyor. Ama bilsinler ki onlar bizim onurumuzdur, geleceğimizdir. Her zaman onlarla birlikteyiz. Her zaman bu yasaklara karşı çıkacağız. Bugünler dayanışma, omuz omuza verme günüdür. Biz onunla beraberiz, hep beraberiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkürler.
Ve konuşma yapmak üzere HDP Merkez Konseyi Genel Sekreteri Bülent Nazım Yılmaz'ı davet ediyorum.